Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Coin üzerine bakacağız. Luna Coin'de yakım olaylarının artması daha da gündemde son zamanlarda. Özellikle CZ'nin açıklamaları var. Bunlara değineceğiz. Kripto piyasasına genel bir bakış açıp neler olup neler biteceğine bakacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup bildirimleri açarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Kripto piyasası hakkında düşüncelerinizi ve sorularınızı da yorumlarda belirtebilirsiniz. Anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. İlk olarak şundan başlamak istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz üzere CZ yakımı desteklediğini sürekli söylüyor. Her borsanın, her yatırımcının kripto paraların hata yapabileceğini ama tekrar düzeltebileceğini, destekleyebileceğini söylemişti. Ardından BNB'de 13 Temmuz'da BNB'nin yakımı için bu görseli paylaştı arkadaşlar. Bu GIF'i paylaştı. Ardından da dün öğleden sonra gördüğünüz gibi 4 saatlerinde Ahmet Arı'nın lunc ekibini desteklerseniz kripto tarihinin en önemli kahramanı olabilirsiniz tweetine böyle cevap verdi arkadaşlar. Blockchain'lerin önce yanmayı uygulaması gerekiyor. Yani yakımı gerçekleştirirlerse Luna Classic'te destekleyeceğini CZ'de belirtiyor. CZ'de desteklerse tekrardan Luna Classic'in fiyatı çok yükseklere gelebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bu çok önemli. Çok güzel bir geliştirme. Ayrıca Luna Classic'e bakacak olursak da gördüğünüz gibi CoinMarketCap'te Luna Classic 2,5 aydır bir numarada gözüküyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ardından Celsius ve Bitcoin gözüküyor. Yani işlem fazlasıyla yapılmakta, hala gözde de diyebiliriz. Bu da bizim için pozitif bir haber. Yakım için güzel bir haber. Luna Classic için güzel bir haber diyebiliriz arkadaşlar. Kripto piyasasına bakacak olursak genel olarak Bitcoin'de gördüğünüz gibi enflasyon, Amerika Birleşik Devletleri enflasyon açıklamasından sonra büyük bir düşüş gerçekleşmişti. Sonrasında dalgalı şekilde artarak 20.500 bandına kadar çıktı. Şu anda 19.500 bandına kadar tekrardan düşüş yaşadı. Aynı şekilde Luna'da da düşüş yaşamıştık gördüğünüz gibi. Ama fiyatlar hafif bir toparlanmadan sonra yine bugün içerisinde biraz düşüşlerde. Bu da bir yani olabilecek şeyler arkadaşlar. Çünkü Bitcoin'de de bir düşüş var. Luna, yeni Luna yaklaşık 1.7 1.8'i tekrar görmüştü. Luna Classic'te 4.09'lara 3.01'lere kadar tekrardan çıkacak gibiydi. Ama düşüşten etkilenerek düşmeye devam etti. Şimdi bunların sebepleri ne olabilir diye bakacak olursak arkadaşlar. İlk olarak dolar ve euro eşitliği var bildiğiniz üzere. Bu tabii ki çok fazla büyük bir etken. Ülkemizde de bu etken çok fazla büyük. Çünkü dolar ve euro eşitlendiğinde Türkiye özellikle kayıp yaşıyor. Kayıplarda diyebiliriz. Böyle oldukça Türk lirası değer kaybediyor. İster istemez alım satımlarda da biz etkileniyoruz arkadaşlar. Peki dolar euroyu geçerse ne olur? Türkiye daha da yüksek kayıplarda, biz daha da yüksek kayıplara gireriz arkadaşlar. Yani bizim için en avantajlı durum euronun dolardan yüksek olması arkadaşlar. Burada bizim kazancımız daha yüksek. Biz daha fazla kazanabiliriz. Bu en önemli şeylerden bir tanesi. Ayrıca arkadaşlar size bahsetmek istediğim bir şey daha var Luna'da. Bildiğiniz üzere Golden Man Bildiğiniz gibi Coin'in borsasında yakımın destekleneceği ve orayı test edince söylemişti. Bunun açıklamasını yaptı. Coin'in borsasında incelemesi sonucunda 1.2 vergi komisyon olayından yapabileceğini güvenerek platforma güvendiğini söyledi ve 4,5 milyon Luna Classic alımı yaptığını açıkladı arkadaşlar Twitter'dan. Ama tek sıkıntı şu an diyor aktarımlar biraz uzun sürebilir diyor. Bunun da pek bir sorun olacağını düşünmüyorum. Bu güzel bir haber. Ayrıca Celsius Network bildiğiniz üzere çöküşlerdeydi. Sıkıntı yaşıyordu arkadaşlar. Burada da Celsius Network'ün iflas dilekçesini sunduğunun haberini aldık bugün içerisinde. Bu da gün içerisinde olumlu gelişmelerden bir tanesi arkadaşlar. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.